otuz yaşındaki Nazan Savaş'la devam edeceğiz. Hemcinslerine ilham verecek pek çok özelliği var. Boks aşkı daha on bir yaşındayken başladı. Milli olduktan sonra kariyerine Türkiye'nin ilk boks hakemi olarak devam etti. İkinci çocuğuna daha iki yaşında lösemi teşhisi kondu. O da onu bu sevdadan vazgeçirmedi, engellemedi. Ailenin lösemiyle verdiği savaşı Şükran Uslu ve Barış İbiş görüntüledi.
Nazan Savaş, Türkiye'nin ilk profesyonel boks hakemi ve anne. Annelik ve kariyer nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor. Annelik hiçbir şeye engel değildir.
Ne çocukları ne de daha iki yaşındayken aldıkları lösemi haberi ona engel olabildi. Nazan Savaş on bir yaşında başladı boksa. Önce milli oldu, sonra da ilk Türk kadın boks hakemi.
Çok severek yapıyorum işimi. Profesyonelde Türkiye'de ilk kez kadın hakemlerden biri oldum. Tabii ki bu gurur verici bir durum oldu. Biraz bu işe yeni başladığımda biraz hafife alındım açıkçası. Gücümüzü gösterip onlara kabullendiriyoruz.
Savaş ailesi için her şey çok güzel giderken bir anda Alp Rüzgar'ın lösemi olduğunu öğrendiler ve dünyaları başına yıkıldı. Ama Savaş ailesi savaşmaktan vazgeçmedi, değil mi Rüzgar?
Evet.
Maalesef iki yaşına bir ay kala biz ateşle hastaneye başvurduk. Hiçbir şey yoktu ve değerlerine bakılacağı söylendi. Bakıldıktan sonra da teşhisi orada verildi.
Savaş oğlunun tedavisi için maçlara bir yıl ara verdi.
Bir sene gerçekten çok zorlu geçti. Kendimden fedakarlık yaptım ama oğlum hayata tutundu en azından. O yüzden çok mutluyum.
Nazan Savaş hem çok iyi bir hakem hem de çok iyi bir anne. Trabzon'da boks maçını yönetirken Alp Rüzgar'ın uyuyakaldığını gördü ve ringden indi. Hemen Alp Rüzgar'ın üstünü örttü.
Annelik içgüdüsüyle bir sandalye ayarlayıp üzerini tişörtle bir şey bulup üstünü kapattım.
Alp Rüzgar'ın spora da ilgisi bir hayli fazla. Alp, başarabilecek misin?
Evet.
O zaman çak. Başlayalım mı?
Evet bak.
Hadi. Hadi bir daha. Oldu mu? Alkış.
Çok güçlü bir çocuk. Bu gücü bize de güç verdi.
Savaş ailesinin şimdiki hedefi lösemiye kureşe atıp nakavt etmek.
Savaşçı bir ruhu var. Soy ismimizden geliyor herhalde. Eylül ayında. Bu zaferi biz kazanacağız inşallah. Alp Rüzgar Savaş!